Arkadaşlar, bilenium kanalından herkese selamlar. Bugün inceleyeceğimiz bir hisse CASA hissesi, CASA Emtia Petrol türevleri. Şimdi hisseye baktığımızda uzunca bir süre <clears throat> yatayda 22 TL ile 25 TL arasında hareket ettikten sonra 2020'nin Ekim aylarından itibaren ciddi bir yükseliş trendi göstermiş durumda hisse. Şimdi hisseye şu açıdan bir bakalım trend olarak. Şuradaki bence trend yeterli olur. Şu trend bence yeterlidir. Şimdi eğer bu bizim ana yükseliş trendimiz ise hissedeki olası bu geri çekilmede gelebileceği son noktalar 146-147 TL'ler seviyesi. Şimdi 146-147 TL seviyesi bence önemli destek olmayı bence sürdürüyor. Bu seviyeler üzerinde hissenin potansiyeli tekrar o yukarı yönlü hareketi yapmaya itebilir kendisini ki bence hissenin doğası gereği, yani şu hareketleri yapıyorsa, şunu bence bir gösterelim sizlere. Eğer hisse şu şekilde gelip tekrar gidip tekrar buraya gelecekse bence <clears throat> 146-147 TL'ler önemli bir destek noktası. Eğer bu destek çalışmaz ise bizleri aşağıda nereler bekler ona bakalım. Fibonacci'ye bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bugün yaptığı hareketle birlikte şu an 159 TL'den işlem görmekte. Bugün yaptığı hareketle birlikte Fibonacci %50 seviyesi olan 162.8'ler, yani kabaca 163 TL'lerin altında kalmış durumda ki bence bu seviye önemli. 163 TL'ler üzerinde kapanış yapması Fibonacci %50 desteğinin gerçekten çalıştığını bana gösterecek. Gün sonu kapanışına baktığımızda. Fakat bu destek çalışmaz ise günü bu fiyatlardan veya daha aşağısından kapatırsa bence hissedeki bir sonraki Fibonacci seviyesi olan 145 TL'ler, yani kabaca az önce bahsettiğim o 146-147 TL'ler civarı bence önemli destek konumundaki bu seviyenin de zaten bir altında 122 TL'ler seviyesi bulunmakta arkadaşlar. Bunları bence önemli. Yukarıda ise arkadaşlar 181 TL seviyesi ve bir üstünde 207 TL seviyesi Fibonacci dirençleri olarak yine karşımızda durmakta. Şimdi hissenin bir ortalamasına bakalım, hareketli ortalamalarına MACD ile birlikte. Şimdi hissedeki 9 günlük hareketli ortalama 198 TL, 199 TL seviyesinden geçmekte kabaca. 22 günlük ortalama da 182,5 TL'ler civarında. Yani öncelikle bizim 9 günlük ve 22 günlük ortalamalar üzerinde net kapanışlar yapmamız gerekmekte. Şimdi MACD'ye de baktığımda zaten bana söylediği şu. Ben hep ne derim arkadaşlar? Eğer bir hissede yükseliş varsa fiyat hareketlerinde, ki bakın 152 TL'lerden 250 TL'lere gelmiş hissedeki MACD değişimi nasıl olmuş? Tam tersi. Yani hissedeki aslında negatif uyumsuzluk varmış. Yani hisse bu fiyatlara çıktığında aslında bunun bir fake yükseliş olduğunu veya devamının gelmeyeceği zaten MACD'ye bakarak anlaşılabilirmiş arkadaşlar. Bunu üzerinde ben sürekli duruyorum. Sizlerin de bence analizlerde veya yukarı giden trendlerde öncelikle MACD'ye ve RSI değerine bakmanız bence çok önemli. Şimdi eğer buradan az önce bahsettik 145, 140, 146 TL'ler önemli destekler olacaksa MACD indikatörünün de buralardan biraz hafif toparlanma yapması gerekmekte ki şu sağda gördüğünüz eksi 6.67 üzerinde kapanışlar veya ortalamaların oraya çekildiğini görmemiz lazım. Aksi takdirde bence bu destek dediğimiz bölgede çalışmayabilir. Ama bence şu an için şu seviyeye gelmediğimiz için ve altında kapanış yapmadığımız için bence o bölgeyi dikkatlice izlemek bizim faydamıza diye düşünüyorum. Şimdi birkaç indikatörü daha bakayım. RSI ve Stoch'a bakayım. Şimdi Stoch'a baktığımda şu an olabilecek aşırı satım bölgesinin en diplerinde ki bence küçük bir dönüş hazırlığı da yapıyor şu an için. Bana al sinyali ufak ufak üretmeye başlamış Stoch RSI'ye baktığımda. RSI'ye baktığım ise halen düşüşün devam ettiğini ve bu düşüşün biraz daha devam edebileceğini bana gösteriyor ki halen bu aşırı satım bölgesine gelmemiş durumda. Bu iki indikatöre bakarak bu yorumları yapabiliriz arkadaşlar. Haftalık bir de bakalım hisseye.
Şunu kapatalım. Şimdi hissenin 9 günlük hareketli ortalaması 167 TL'ler seviyesindeki bence önemli. Şimdi bir de şu açıdan haftalık kapanışları, eğer bu bizim yükseliş trendimiz ise gerçekten haftalık kapanışları 145 TL altında kesinlikle yapmaması lazım arkadaşlar. 145 TL üzerinde hisse kaldıkça bence yönünü, momentumunu yukarı çevirebilir. Zaten eğer bu hafta o seviyeler altına düşmezse, yani hisse şu seviyelerde tutunabilirse bir sonraki haftalarda da bence yukarı yönlü haftalık hareketler şu kaldığı yerden devam edebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki hissemiz olan Kuştur hissesine bakalım. Bugün iki hisse bakalım yine aynı video içerisinde. Şimdi arkadaşlar yine haftalıktan başlayalım. Güzel bence. Şimdi haftalık baktığımızda arkadaşlar hisseye şu bölgenin önemli olduğunu ben görüyorum. Şu bölge. Kabaca şöyle çizelim. Şu seviyeler. Ki aşağıdaysa arkadaşlar şu seviyeler bence ciddi önemli. Ki hisse dikkat ederseniz şu haftalıktaki yukarı yönlü giden üçgeni şu seviyelerde kırdığı için zaten, yani 238 TL'lerde bu fiyatı yukarı kırdığı için zaten hissede ciddi şekilde bir prim yapmış haftalık olarak. Şimdi bu hafta 343 TL'den şu an işlem görmekte hisse. Bu haftayı mutlaka arkadaşlar şu bahsettiğimiz yükselen trend içerisinde geçirmesi lazım. Haftalık periyotlar içerisindeki bu seviyeler yaklaşık 190 TL'ler veya 180, yani bu hafta için bakalım. Bu hafta için 185 TL'ler civarı. Bir sonraki haftada için de yine 180-190 TL civarları bizim için en önemli ana desteğimiz. Kuştur, Kuşadası Turizm hissesi için. Şimdi günlük grafiklere geçelim. Şimdi zaten az önce çizdiğimiz şu yapıyı şu şekilde de yine özetleyebiliriz. Günlüklere baktığımızda eğer şöyle göstereyim hatta. Şunu kaldıralım. Şimdi hissenin son günlük değerlerine baktığımızda bir de günlüklerde şöyle bir yapı var arkadaşlar. Şu şekilde bir yapımız var ve hissenin şu seviyelerde Eğer geriye çekilmesi yaşanacaksa ileriki vadede şu şekilde, yani hisse şu şekilde şu seviyelere gelecekse bence şu bölge, yani 260 TL ile 285 TL arasındaki bölge bence kritik öneme haiz ve sahip. Şimdi bu bölge üzerinde hisse geri çekilme potansiyeli gösterebilir ki zaten hissenin doğası gereği dikkat ederseniz sürekli şu şekilde geri çekilmelerle gidiyor ki bence bu bir sonraki geri çekilme yine şu seviyede olabilir. İlla geri çekilecek diye bahsetmiyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Eğer olası geri çekilme yaşanacaksa 285 TL ile 260 TL dolayları bence önemli temel desteğimiz. Bu desteğin kırılmamasını kesinlikle bakmamız lazım diye ben yorumumu ileteyim. Yukarıda ise zaten arkadaşlar şöyle bir küçük yapı var gerçi. Şöyle bir yapımız var. Burayı yukarı seviyelerde kırabilirse ki bu seviye bugün için 384 TL civarları, yarın içinde 381-382 TL civarları. Bu seviyeler üzerinde de hisse kapanışlar yaparsa zaten çok daha farklı fiyat hareketleriyle karşımıza çıkabilir. Şimdi hareketli ortalamalara bir bakalım. MACD ile birlikte. Şimdi hissenin 9 günlük hareketli ortalaması 362 TL seviyelerindeki şu an 343 TL'den işlem geçmekte. Ve MACD'ye baktığımızda tepeden bir geri dönüşü net olarak burada görüyoruz. Fakat bu tepeden dönüşün net olarak kesinleşebilmesi için bence biraz ortalamaların da nötre gelmesi lazım. Bu iki yapıyı bence unutmamamız lazım. Şu an için aşırı alım bölgesinde halen ve tepeden bir dönüş sinyali üretmiş durumda MACD'ye baktığımızda. 22 günlük ortalamamıza bakalım arkadaşlar Kuştur hissesi için. Şimdi 22 günlük ortalaması 278 TL'lerdeki bence eğer bu düşüş devam ederse ortalama 260 TL'ler dolayına gerileyebilir. Eğer az önce de bahsettim, yine 260 TL'ler 280 TL'ler arasında bir realizasyon olacaksa, oradan güç toplayacaksa 22 günlük ortalama üzerinde de kalma çabası içerisinde olmasını beklerim. Eğer 22 günlük ortalama altında kapanışlar yapmaya başlarsa o zaman hissedeki geri çekilme potansiyeli Yine kabaca çiziyorum. Şu seviyelere kadar geri gelebilir arkadaşlar. Ki bu seviyelerde yaklaşık 185 ile 190 TL arasındaki bir bölge. Arkadaşlar Kuştur, Kuşadası, Turizm ve Casa, Emtia Petrol hisselerine Bilenium kanal olarak analiz ettik. Umarım başarılı, faydalı bir çalışma olmuştur. Herkese iyi günler, iyi haftalar.